Sınırsız teşekkürler. Doktorlara, sağlık çalışanlarına, şu an dışarıda görevini yapan polislere, askerlere, güvenlik görevlilerine, kuryelere, şoförlere, temizlik işçilerine, bugün bile hizmet verebilmek için işinin başında olanlara, market çalışanlarına, eczacılara, bakkallara, kasaplara, bizim için dünyanın her yerine yetişen pilotlara, kabin görevlilerine, şu an sınıflar boş olsa da evinden eğitime devam eden öğretmenlere, dışarı çıkamayan komşusu için bakkala, markete gidenlere, her şeye rağmen hizmette sınır tanımayan bankamız çalışanlarına ve tüm meslektaşlarımıza. Yaşadığımız bu zor günlerde ülkesi ve milleti için hizmette sınır tanımayan herkese sınırsız teşekkürlerimizle.